Başım sıkıştı. Derdim arttı. Gönlüm daraldı. Memleket ateşe veriliyor. Söndürmek için gayret ederiz. Gayretimizi Allah'a itimat kuşuna veririz. O göklerde nereye çıkarırsa oraya varır gayretimiz. Gayretimiz pak bir gökyüzünde dalgalanan hür bayrağımızdır. Gayretimiz dedemiz Ertuğrul Gazi'nin açtığı yoldur. Biz devletimiz için geceleri güne kavuştururken ihaneti gördük. Hainler geceleri ihaneti ezber ederken biz imanımızı tazeledik. Dedik ki bizle beraber tazeleyecek yok mudur? Bizle aynı rüyayı görecek yiğitler nerededir? Bulduk mu paşa?
Bulduk hünkâr.
Her biriniz benim has akrabalarımsınız. Ertuğrul Gazi ile beraber Söğüt'e otağı kurmuşların evlatlarısınız. Satılmayacak, ümitsiz olmayacak, mücadeleden kaçmayacak kim var dediğimiz vakit aklımıza düştünüz. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk. Kosova Cenk Meydanı'nda yankılanan ses neydi? Allahu Ekber! İstanbul surlarında yankılanan ses neydi? Allahu Ekber! Mohaç sahrasında, Zafer Meydanı'nda Haçlı ordularının kılıcını kıran alpler ne demişti? Allahu Ekber!
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Artık yalnız değiliz paşa. Elhamdülillah.
Hamdolsun hünkâr.
Bilirim ki sizler devletimizin özünde ne varsa onunla yetiştiniz. Ve biliriz ki devletimizin zararına olacak her ne varsa gece karanlıkta, zifiri karanlıkta bile fark edersiniz. Bu her neyse vazifeli ve yetkilisiniz. Mani olacaksınız inşallah.